Evet değerli takipçilerim, Korkmaz Sünnet'e gelmeniz için yapmanız gereken tek şey Eyüp Sultan Camisi'ne geliyorsunuz. Camiyi sağınıza doğru alıp çarşıya doğru devam ediyorsunuz. Çarşıya doğru şöyle yürüyoruz. Evet. Görüyorsunuz. Biraz çarşı kalabalık ama dikkat etmeniz gereken çok şeyler var. Burası çok yoğun bir semt. Çarşıya doğru geliyoruz. Evet. Gazi Osman Paşa yönüne doğru yürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada Ziraat Bankası var. Geçiyoruz. Yapı Kredi Bankası var. Onu da geçiyoruz. Evet. Şurada eski yerimiz var. Blue Diamond'ın üstü. Orayı zaten taşındık, nakil ettik. Şimdi yeni yerimize doğru devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi eski yerimizde tabelamızı da kaldırdık. İlişkimizi kestik. Şimdi Korkmaz Sünnet ailesi olarak yeni yerimize doğru yürüyoruz. Çok değil, az ileride solda yeni yerimizi göreceksiniz. Evet. Devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Kuveyt Türk Bankası var burada. Türk Telekom var. Türk Telekom'u görünce hemen sola dönüyoruz. Şurada dönerci var. MD Döner. Devam ediyoruz aynı şekilde. Az kaldık sayın seyirciler. Evet değerli takipçilerim, değerli ebeveynler. Evet. Ufuk Eczanesi'ni görüyoruz. Sevgili Hakan'a selamlarımızı iletiyoruz. Ufuk Eczanesi. Evet, acil dürüm. Ve acil dürümün hemen üstü. Evet, yeni yerimiz Operatör Doktor Mehmet Hatemi Korkmaz Sünnet ailesi olarak sizi bekliyoruz. Haydi hayırlı akşamlarınız olsun. Sağ kalın, esenlikle kalın.